Eğer ki midede gastrit oluşmuşsa gastritin oluş sebepleri farklı farklıdır. Bir, Helicobacter pylori isimli bakteri gastrite sebep olabilir. İki, virüs sebep olabilir. Üç, mantar sebep olabilir. Dört, hepsi birlikte koloni şeklinde bakteri, virüs ve mantarlar birlikte bu hastalığa sebep olabilir. Bu gördüğünüz bitki laden gülü. Laden gülü Türkiye'den bütün ormanlarında yetişir. Milyonlarca ton vardır belki de. Şu laden gülü. Buna laden gülü diyoruz. Laden gülünün bilinen çeşidi, türü çok. Beyaz çiçekli, pembe çiçekli, kırmızı çiçekli ve Kanada laden gülü denen zehirlidir yani. Zehirli olanı da var. Şimdi ben bunun bir tanıdığımı anlattım. Laden gülünün faydaları gastrite, ülsere, enterite, kolite iyi geliyor. Hatta bununla ilgili e, Anadolu Üniversitesi Eskişehir'de e, gastrite karşı hastalar üzerinde klinik araştırması yapmış. Etkisi ispatlanmış. Gastriti iyileştiği tespit edilmiştir. Artı laden gülü e, Almanya'nın Saarland eyaletinde Profesör Doktor Günter Wiese bununla ilgili klinik araştırması yapmış. Yapmış olduğu klinik araştırmasında atopik eksem yani alerjiyi dahi iyileştirdi. Alerji, kaşıntılı, kabarcıklı besin alerjisini iyileştirmiştir. Bu bitkiyi ben bir tanıdığıma söyledim. Anlattım özelliklerini. O da Antalyalı, dedi ki o bizim orada çok yetişiyor. Ben biliyorum, tanıyorum. Gitmiş, toplamış bitkiyi, çayını içmiş, hepsi hastanelik. Yani laden gülü topluyorum derken sarmaşık toplamış. Bitkiyi tanımayan kişi gider de bu bitki yerine başka bitki toplarsa zehirlenir ve hastaneye yetişir. Ancak yetiştirilemeyebilir de. Bu nedenle bitkiyi yüzde yüz tanımayan, bilmeyen kişilerin dağa çıkıp da bitki toplaması tehlikeli olabilir. Bu nedenle öncelikle bitkiyi tanımak gerekir. Bitkilerle ilgili bizim doğal tedavi nokta net'te veyahut da kitabımızda çok çok geniş bilgi var. Bir zahmet kitap alamıyorsanız veya almıyorsanız doğal tedavi nokta net'e girin. Çok geniş bilgi görürsünüz. Buradaki bitkiler e, mide için ideal olan mesela nane, anason, ladengülü, e, keten tohumu, adaçayı, kakule artı buna rezene de ilave edebiliriz. Şayet şişkinlik, reflü varsa rezene, kakule, anason, e, keten tohumu iyi gelir. Bunlar karıştırılarak çayı içilir. Yok eğer ki gastrit varsa, ağır bir durumsa o zaman mutlaka gastrit veya ülserde veya enteritte mutlaka Ee, bitki karışımlı diyorum çünkü on altı çeşit bunda bitki var. Bitki karışımlı lahana suyu olması şart. Bitki karışımlı lahana suyu gastriti, ülseri, enteriti, koliti tedavidir. Bununla ilgili altmış yıl önce Amerika Birleşik Devletleri'nde Kaliforniya Stanford Üniversitesi'nde Profesör Doktor Çerni, Profesör Doktor Wessler, Profesör Doktor Miller klinik araştırması yapmışlar. Etkisi ispat edilmiş bir ürün yani. Etkisi ispat edilmiş. Eğer ki bu enfeksiyonda, gastritte, ülserde virüs de varsa o zaman bitki karışımı limon suyu, on dokuz çeşit bitki içeren bu bitki karışımı limon suyunu kullanmak şart. Yani virüs olduğu zaman virüs ve bakteride bitki karışımı limon suyu iksir diyoruz. E, bakteri ve mantarda ise bitki karışımı lahana suyu kullanmak gerekir. Reflü varsa özel bir çay harmanı, gastrit varsa, ülser varsa başka bir çay harmanı, duruma göre, rahatsızlığa göre çay harmanları geliştirmek gerekir. Anason, kakule, kimyon, e, rezene şişkinlikte asidi gazı emer. Reflüye karşı iyi gelir. Veya enfeksiyon varsa, kramplı bir rahatsızlık, mide rahatsızlığı varsa nane katılabilir. Enfeksiyon varsa adaçayı katılabilir. Kişinin bağırsaklarında bir problem varsa keten tohumu bağırsakları çalıştırır. Çünkü keten tohumu sıvıyı emerek şişer. Bu keten tohumu hacminin yirmi yedi kat büyüyebilir. Ana rahmi de aynı şekilde yirmi yedi kat büyür. Keten tohumu da büyür. Yani sıvıyı emici özelliğe sahip, bağırsakları çalıştırıcı özelliğe sahip. Bu yazmış olduğum kitapta bitkileri bütün özelliklerini anlattığımız gibi hastalıklarla da ilgili, alternatif tıpla da ilgili geniş bilgiler var. Bu kitap bugüne kadar yazılan kitaplardan çok farklı. Neden farklı? Bir, klinik araştırmaları var. Hangi üniversite, nerede, ne zaman klinik araştırması yapılmış, nasıl yapılmış? Mesela şeytan pençesi kökü. Romatizmaya karşı dünyada en etkili bitki. Profesör Doktor Kobrinski Freiburg Üniversitesi'nde bununla ilgili araştırma yapmış. Bu konuda bilgi var. Binden fazla klinik araştırması içerir. Artı bu kitapta iki bin iki yüz elli reçete var. Hangi bitkiler, hangi bitkilerle ne oranda karıştırılarak kullanılır, nasıl kullanılır vesaire. Bundan dört yıl önce Bağcılar'da ilk ofisimi orada açmıştım. Bir bayan geldi. Dedi ki otuz yıldır gastritim, ülserim var. Bir şey yiyemiyorum, içemiyorum, perişanım. O zaman bu bitki karışımı lahana suyu büyük beş litrelik tabacanalar yapıyorduk. Ona bir tabacana beş litrelik verdim. Buyurun dedim. Kullanın ama bundan üç dört şişe kullanmanız gerekir dedim. Tamam dedi. Bayan gitti. on gün sonra tekrar geldi. Dedi ki ben iyileştim. Ya tamam da iyileştiniz ama tamamen geçmemiş olabilir.
Yani bakteri, virüs veya mantar her neyse oradaki bu enfeksiyona sebep olan mikrop kalmış olabilir. Siz yine de birkaç hafta devam edin. En az altı hafta. Yok dedim. Ben taş da olsa yiyorum. Bundan sonra hiçbir ilaç kullanmayacağım. İkna edemedik. Öylece gitti. Şimdi akut durumlarda üç dört hafta, kronik çok ağır vakalarda beş altı hafta, en fazla iki ay kullandı mı gastrit, ülser problem değil. Hallederiz. Bugüne kadar binlerce insan hamdolsun tedavi ettik. Zaten bununla ilgili de daha önce de söylediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde çok geniş çaplı klinik araştırmalar yapılmış. Profesör Doktor Çerni ve Wessler Miller ispatlamıştır. Etkisi ispat edilen bir ürün. Yani afaki konuşmuyoruz. Belgeler var, bilgiler var. İsteyene istediğimiz belgeyi sunabiliriz. Problem değil.